Selamlar herkese değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha bir aradayız, beraberiz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım çok iyidir. Sağlık açısından bir sıkıntınız umarım yoktur. Yakın çevrenizde de olsun, sizde olsun. Umarım hiçbir sıkıntınız yoktur. Dileğim bu yönde. Ufak tefek sıkıntılar herkesin hayatında oluyor. Olmaya da devam edecek arkadaşlar. O yüzden eğer ufak tefek problemleriniz varsa veya sizi zorlayan dertleriniz, problemleriniz ki çoğu insanda bu düşünceler var. Gece uyutmayan problemlerimiz her zaman oluyor. Eğer bu durumdaysanız inşallah bir an önce Allah sizlere ferahlık nasip eder arkadaşlar. Umarım dertleriniz mutluluklara dönüşür bir an önce değerli dostlar. Bugün günlerden 22 Mart Cuma, tüm Müslüman kardeşlerimin, abilerimin gözlerinden, kardeşlerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Cuma'nızı da kutluyorum arkadaşlar. Cumamız mübarek olsun. Tüm Müslüman aleminin cumasını en içten dileklerimle kutluyorum. Herkesin kıldığı namazlar, ettiği dualar inşallah karşılığını bulur. Bugün gündüz Antalya'dayız arkadaşlar ve ben çok sevinçliyim gerçekten. Belki bilmeyenler vardır aranızda, belki çoğu kişi bilir. En sonki yayınladığımız Kocaeli, herkese açık olarak Kocaeli tahminlerimiz. Yani bundan bir gün önce 21 Mart Perşembe günkü Kocaeli 1. altılı kuponumuz ikramiye kazandırdı arkadaşlar. Şu anda YouTube kanalımızda zaten video yayında. Bu videodan bir önceki video, yani bundan bir önceki videoda zaten videonun başına da yazdık kazandırdığımız ikramiyeyi ve oynatma listesi bölümümüzde de var. Oynatma listemiz var bizim. Oynatma listelerine giderseniz orada da başarılı tahminimizi göreceksiniz. Herkese açık bir şekilde verdiğimiz kuponlarımızın başarılarını oradan görebilirsiniz. Yine YouTube kanalımızdan. Dünkü Kocaeli tahminimizde birinci altılıyı 3821 TL ikramiye kazandırarak üyelerimize, abonelerimize tamamen ücretsiz bir şekilde tıpkı bu video gibi dünkü videomuzda da yorumlarımızı yaptık ve kazandırdık arkadaşlar. Beğeniyi hak ediyoruz diye düşünüyorum. Abone olmanızı hak ediyorum diye düşünüyorum. Umarım yanılmam arkadaşlar. O yüzden bu videoya bir uçan tekme atar mısınız? <laughs> Yani uçan tekme derken beğeni videosunu, beğeni bölümünü kırın arkadaşlar. Lütfen herkesten rica ediyorum. Bu videoyu izleyip de beğenmeyen kalmasın. Çünkü gerçekten ben sözümü tutuyorum arkadaşlar. Sizlere kazandırıyorum. Bakın en son bundan bir gün önce Kocaeli'de kazandırdık. İkinci altılımıza devam ediyordu şu anda video çekerken. Onun neticesi tam belli değil ama birinci altılımız tuttu, kazandırdık. İsteyenler gidip videoyu izleyebilir. Bundan bir önceki yayınladığımız video. 21 Mart Perşembe günü yayınladığımız videoda izleyip oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoya lütfen herkes beğeni yapsın.
Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim. Aşağıda bulunan butonlardan videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım değerli dostlar. Yine aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Tebrikler yazabilirsiniz, ne bileyim teşekkürler yazabilirsiniz, bol şanslar yazabilirsiniz. Veyahut da biz de insanız arkadaşlar, gözümüzden belki bir şey kaçmıştır. Onu bize söyleyebilirsiniz, ikaz edebilirsiniz. Şöyle yapsan, şöyle desen daha uygun olur diyebilirsiniz. Her türlü dozunda eleştiriye açığım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bugünkü Antalya tahminlerimiz gündüz 15.30'da başlıyor. 3.30'da startı verilecek. Ve ben bugün Antalya'yı sizlere herkese açık olarak bu videoda vereceğim arkadaşlar. Herkese açık bir şekilde Antalya tahminlerimizi bu videoda paylaşacağız. Fakat akşamki İzmir tahminlerimiz, yani akşamki İzmir 1. altılı ve 2. altılı tahminlerimiz WhatsApp grubumuzda paylaşılıyor arkadaşlar. Onu da videonun başında söylemek istiyorum. Üyelik ücretimiz 200 TL. 200 TL üyelik ücretimiz var. Süremiz de 1 ay arkadaşlar. İzmir 1. altılı ve 2. altılı kuponlarımızı da alıp oynamak istiyorsanız gündüzki Antalya tahminimizi buradan herkese açık bir şekilde vereceğiz. Fakat akşamki İzmir 1. altılı ve 2. altılı kuponlarımızı WhatsApp grubumuzdan yayınlayacağız. Sizleri WhatsApp grubumuza davet ediyorum arkadaşlar. Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz de 1 ay. Yani bu fırsat kaçmaz. Çünkü neden? WhatsApp grubumuzda biz sadece altılı ganyan paylaşmıyoruz arkadaşlar. Yeri geliyor çifte bahis, sıralı ikili. Zaten bunları paylaşıyoruz. Yeri geliyor iddia kuponu bile paylaşabiliyoruz. O yüzden WhatsApp grubumuz Şampiyonlar Ligi gibi. Yani gerçekten zaten kişiye özel tahmin yolluyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani herkese özelden tahmin veriyoruz. Herkes yani çok memnun. Sizlerin de memnun kalacağından şüphem yok. O yüzden bizlere WhatsApp'tan üye olmayı unutmayın değerli dostlar. Sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Vereceğim telefon numarasına. İzmir 1. altılı ve 2. altılıyı da almak, oynamak, kazanmak istiyorsanız bizlere WhatsApp'tan şu andan itibaren gece gündüz mesajınızı yollayabilirsiniz. Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz de 1 ay. Sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere yollayın. 552 871 0578 552 871 0578. İzmir 1. altılı ve 2. altılı, hemen bu akşam koşulacak olan İzmir 1. altılı ve 2. altılı kuponlarımızı WhatsApp'tan paylaşacağız ve WhatsApp grubumuzda her ile kupon paylaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden bizlere bir ay boyunca katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. O yüzden herkesi de WhatsApp'a davet ediyorum. Herkesi WhatsApp'a bekliyorum. 200 TL üyelik ücretimiz var. 200 TL'yi ödeyebiliyorsanız buyurun gelin bizlere WhatsApp'tan mesajınızı yollayın ve üyeliğinizi aktif edin. Akşamki İzmir tahminlerimiz de çok bomba bir şekilde hazırlandık ve kazandıracağımızdan şüphemiz yok.
Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz de 1 ay. Akşamki İzmir 1. altılı ve 2. altılı kuponlarını da almak ve bundan sonra bizimle beraber kuponları WhatsApp'tan alıp oynamak istiyorsanız bizlere WhatsApp'tan mesajınızı şu andan itibaren gönderebilirsiniz. Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz de 1 ay. 200 TL ücretimiz var. 552 871 0578. WhatsApp'tan sadece bu telefon numarasına mesaj yollayabiliyorsunuz. Akşamki İzmir ve bundan sonraki yarışlar için hepinizi WhatsApp'a davet ediyorum. Şimdi değerli dostlar, hemen Antalya tahminimize başlayalım. Antalya'da bugün için toplam 7 koşu var. Bir saniye. Evet. Antalya'da birinci koşu saat 15.00'da koşulacak. Şartlı 5 bir yarış, 7'li plase ve birinci üçlü ganyan oynayacak değerli abonelerim için önereceğim. Burada 3 numaralı North Iron isimli safkan Ayhan Kurşun'la benim 7'li plase ve birinci üçlü için önereceğim banko adayımdır arkadaşlar. Ayhan Kurşun'la North Iron ben bir kez daha fotoyu önüne geçeceklerini düşünüyorum ve sizlere tek olarak öneriyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar ne derler, fasulyenin faydalarına. Altılı Ganyan ilk ayındayız. Antalya'da Altılı Ganyan saat 15.30'da ikinci koşudan itibaren başlıyor. Handikap 14 dişleri izleyeceğiz. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam bir tane alternatif banko adayım var arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında alternatif bir banko adayım var. İsteyenler tek atabilir. Fakat iki tane de rakibi var. İsteyenler rakibinde yazabilir. Artık orası sizin bütçenize kalmış. 2 numaralı Miss Emilia isimli safkan Jockey Müslüm Çelik dersindeki Miss Emilia benim bugün için banko adayım oldu. Safkan'ın son yarışları hepsi uzun mesafede ve hepsi derece sayılır. Ve gayet de özellikle son iki yarışı Antalya'da üçüncülüğü ve dördüncülüğü gayet başarılı. Yani bu pisti seviyor Safkan. Ve bununla bu koşuya kadar yapacağını yaptı. Sermayesini hazırladı ve bugün için özlediği birinciliğe 2 numaralı Miss Emilia Müslüm Çelik dersinde kavuşacaktır diyorum ben. İyi bir yarış yapmasını ve koşuyu kazanmasını bekliyorum. Fakat altılı ganyanın ilk ayağından risk almak istemeyenler, yani ben şahsen söyleyeyim, kendi kuponumda 2 numaralı Miss Emilia'yı tek atacağım. Fakat siz derseniz ki altılı ganyanın ilk ayağından ben risk almayı sevmiyorum, ben yanına önerirsen at yazacağım derseniz eğer 4 numaralı Sataşir isimli safkan Adem Aslan'la zaten son iki yarışında kazandılar. Uzun mesafeyi seviyor. Dolayısıyla Sataşir'de yazılması gereken safkanlardandır. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Grande Steel isimli safkan Cemal Pasol izleyeceğiz. Yine bu safkanın son iki yarışı uzun mesafede ve gayet başarılı üçüncülükleri var. Bugün için de koşuyu kazanabilir, eğer diğer safkanlar eksik koşarsa.
2 numaralı Miss Emilia günün alternatif banka adayı. Rakip arayanlar için 4-9 şeklinde, toplamda ise 3 safkan yazarak geçiyoruz. Antalya'da altılı ganyanın ikinci ayağı olan handikap 16 yarışa. 4 ve yukarı İngilizler 2200'de sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam değerli dostlar 9 safkan önereceğim. Bir tane safkanı dışarıda bırakacağım. O da 8 numaralı Cerkutay isimli safkan. Ben herhangi bir tecrübe diyorum. Performans sergileyeceğini düşünmüyorum. Kalitesi yok. Bu safkanın burada birincilik iddiasının %0 olduğunu düşünüyorum. O yüzden 8 numaralı Cerkutay'ı burada saf dışı bırakacağım arkadaşlar. Yazmayacağım. Eğer siz 9 safkan yazacağım, bir tane safkanı dışarıda bırakmam derseniz burayı kısacası hepsi geçebilirsiniz. Fakat benim sıralamam şu şekilde. 3 numaralı Mandacan, Görkem Özçelik dersindeki safkan Özveri'yi hasret kaldığı birinciliğe bugün bu koşuda kavuşabilir. Daha sonra 2 numaralı Fortnite, Nurettin Şen dersindeki safkan. Nurettin Şen'le bu safkan iyi uyum sağlıyorlar ve son yarışında güzel bir birinciliğe imza attılar. Bugün için bir kez daha kazanabilirler. Daha sonra 4 numaralı İncioğlu, Müslüm Çelik dersindeki safkan yine hasret kaldığı birinciliğe Müslüm Çelik dersinde kavuşabilir. Sevdiği pist ve mesafede 4 numaralı İncioğlu'nu da mutlaka yazmak gerekiyor. 3, 2, 4. Bu 3 safkan ön planda arkadaşlar. Daha sonra at eklemek isteyenler için, sürprizde yer arayacak için, yer arayanlar için 1 numaralı Kaptan Amerika İsmail Yıldırım dersindeki safkan. Daha önce İsmail Yıldırım'la Kaptan Amerika bu koşuda Antalya'da, Antalya Hipodromu'nda 2000 metre mesafe ve üstünü birlikte kazandılar. Yani tecrübesi, bir bilgi birikimi var. Kaptan Amerika bu koşuyu kazanıp çok ciddi bir sürprize imza atabilir. Kendisiyle iyi uyum sağlayan aprantisi İsmail Yıldırım'la ciddi bir sürprize imza atabilir. Daha sonra 5 numaralı Rather on the Rain isimli safkan Cemal Pasoy dersini izleyeceğiz. Yine bu safkanın ben son yarışını ölçü almıyorum. Bugün için tatlı bir sürprize imza atabilir 5 numaralı safkan. Daha sonra 6 numaralı Kızıl Işık İsmail Dinar'la izleyeceğiz. Son yarışını yine ölçü almadığım bir safkan. Bugün için sevdiği pist ve mesafede İsmail Dinar'la hafif kilosuyla Kızıl Işık bir ışık yakabilir. Daha sonra 7 numaralı Arden Paşa isimli safkan Sercan Tırpan'la bugün için 287 günlük bir ara sonrası koşacak. Aradan etkilenmezse Arden Paşa mutlaka iyi koşacaktır. 9 numaralı Baba Şakir, Caner Tepe idaresindeki Baba Şakir'de son yarışında yaptığı ikinciliği sentetik pistteydi ve ikinciliği gayet başarılıydı. Caner Tepe idaresindeki yine Baba Şakir'de de mutlaka şans vermemiz gerekiyor. Son olarak 10 numaralı Bahadır 8 isimli safkan Onur Atmaca idaresinde izleyeceğimiz Bahadır 8'de son yarışında sentetik pistte yaptığı dördüncülüğünden sonra benim kafamda mutlaka bir köşede bulunsun diye hatırladığım safkanlardan Bahadır 8'de bugün için bombayı patlatabilir tabiri caizse.
3, 2, 4 ön planda, yeri olanlar için 1, 5, 6, 7, 9, 10 şeklinde toplam 9 safkan yazarak geçiyoruz. Antalya'da altılı Ganyan'ın 3. ayağı olan şartlı 5 yarışa 4 yaşlı Araplar 1700 metre mesafe sentetik pistte koşacaklar. Değerli dostlar, burada sizlere iki safkan önereceğim fakat bir tanesi alternatif banko adayım. Bu da 2 numaralı Bahadır. Müslüm Çelik dersindeki safkan 2 numaralı Bahadır son yarışında ikincilik yaptı. Yani değişik bir koşu stili olan bir safkan. Yani böyle son viraj dönülüyor, yarışı bırakmış gibi görünüyor. Veya tam tersi yarışı kazanacakmış, kolay bir şekilde kazanacakmış gibi duruyor ama fakat bir anda arttıramıyor. Rakipleri geliyor, geçiyor. İkinci veya üçüncü veya dördüncülük yapıyor. Bahadır değişik bir stilde bir safkan. Bugün için Müslüm Çelik zannedersem ilk defa binecek. Dolayısıyla iyi bir uyum sağlayacaklarını düşünüyorum. Takıları da bugün için çoğalmış durumda. Bahadır bugün için yani hakim olur gruba. Yarışı terk etmezse, yani bir anda böyle yarışı bırakan bir safkan. Eğer o rahatlama jokey tarafından böyle devamlı teşvik verirse, ki Müslüm Çelik'in de bunu yapacağından şüphemiz yok. Bahadır koşuyu kazanacaktır. Fakat yine geçenki yarışlarında olduğu gibi Bahadır bir anda temposunu yitirip bir anda böyle bir koşuyu terk ederse 4 numaralı Rüzgar Barış Ayhan Kurşun'la devreye girer ve yarışı kazanır arkadaşlar. 4 numaralı Rüzgar Barış Ayhan Kurşun'la bugün için hasret kaldığı özlediği birinciliğe bu koşu itibariyle kavuşabilir. 2 numaralı Bahadır ön planda, alternatif banko adayım, güvenenler tek yazabilir. Fakat rakip arayanlar için 2-4 burası için yeterli arkadaşlar. Rüzgar Barış mı Bahadır mı bunu izleyip göreceğiz. Geçiyoruz Antalya'da altılı Ganyan'ın 4. ayağı olan maiden yarışa. 4 yaşlı Araplar 2000 metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam 6 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 2 numaralı Cürekli Bala isimli safkan. İsmail Dinar'la izleyeceğiz. Safkan'ın son 4 yarışındaki yaptığı dereceleri benim çok hoşuma gidiyor. Dolayısıyla Cürekli Bala bugün için koşuyu kazanıp meydan'a veda edebilir. Kum pisti seven safkan. İkinci şans vereceğim isim Sinan Özen'in dersindeki 3 numaralı İboş isimli safkan oldu. Yine bu safkanda her ne kadar sentetik pisti daha iyi gibi gözükse de bugün için performans olarak, tecrübe olarak, form durumu olarak iyi durumda olan İboş koşuyu kazanıp meydana veda edebilir. Üçüncü şans vereceğim isim 5 numaralı Torkan isimli safkan oldu. Müslüm Baylan dersini izleyeceğimiz Torkan da son yarışında yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. Bugün için bu form durumuyla koşuyu kazanabilir. Dördüncü şans vereceğim isim ise 6 numaralı Arya Mavi isimli safkan oldu. Halef katıyla izleyeceğimiz Arya Mavi de son yarışında yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı ve iyi bir dereceye sahip. Dolayısıyla bu koşuyu kazanabilir.
Beşinci şans vereceğim isim ise 1 numaralı Koçerim isimli safkan oldu. Muhammed Baran Çakmak idaresindeki Koçerim de son yarışta yaptığı üçüncülüğü tesadüf değil, gayet iyi bir yarış çıkardı. Bugün için de bu form durumuyla bu koşuyu kazanıp meydana veda edebilir. 6. ve son şans vereceğim isim ise 4 numaralı Saad'ın Hızı isimli safkan. Onur Atmaca ile izleyeceğimiz Saad'ın Hızı'ndan da tatlı bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. İyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Saad'ın Hızı'nı da mutlaka kuponlarımızda bulunduralım. 2, 3, 5, 6, 1, 4 sıralamasıyla toplamda 6 safkan yazarak geçiyoruz Antalya'da altılı ganyanın tabela ayağına, yani 5. ayağına geçmiş bulunmaktayız. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 1400'de kum pistte koşacaklar. Sizlere burada ben toplam alternatif banko adayı değil, direkt banko önereceğim arkadaşlar. Son iki koşumuz bankolarımız var. Burada da bankolarımızdan ilkini önermek istiyorum. Yanına rakip yazmayacağız, önermeyeceğim. Güvendiğim bir safkan ve gününde kalesi 4 numaralı Cleaver Spirit isimli safkan Müslüm Çelik idaresinde kendisiyle iyi uyum sağlayan jokey ile bir kez daha bugün için buluşmuş. Antalya'da hipodromda daha önce tecrübesi var ve çok güzel koşular kazandı bu hipodromda bu jokey ile. Dolayısıyla Clever Spirit form durumu itibariyle çok iyi durumda. 52 günden beri de koşmuyor. Bir buçuk aydan beri dinlendirildi, bakım yapıldı. Bugün için sahaya da çok dinç bir şekilde çıkacak ve koşuyu çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresindeki 4 numaralı Clever Spirit benim bugün için ilk önereceğim kale, ilk önereceğim banko adayı. 4 numaralı Safkan'ı tek atarak, Clever Spirit'i tek atarak geçtik Antalya'da günün son koşusuna. 7. ve son koşudayız. Handikap 15 yarış, 4 ve yukarı Araplar 1400'de kum pistte koşacaklar. Yine kapanışta da sizlere günün kalesiyle veda etmek istiyorum. 6 numaralı Kara Korsan isimli safkan Ayhan Kurşun dersinde ben iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Risk biraz, evet risk var ama ben Kara Korsan'ın bugünkü rakiplerinin yanında iyi bir start alıp iyi yer tutup viraja kadar, virajdan sonra da aralardan derelerden çıkıp sonlarda hakim olup koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. 6 numaralı Kara Korsan Ayhan Kurşun dersinde bu koşuyu kazanacaktır benim görüşüm arkadaşlar. Günün son koşusunda son kale 6 numaralı Kara Korsan tek attık ve bu şekilde Antalya yarışlarında noktayı koyduk arkadaşlar. Umarım tahminlerimiz, zaten bugün Antalya'da tek altılı vardı. O yüzden fazla uzun sürmedi arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Umarım tıpkı dün olduğu gibi, Kocaeli'de birinci altılıda olduğu gibi bugün içinde Antalya yarışlarından herkese ikramiye kazandırırız. Herkesin en azından bir ne bileyim yarasına merhem oluruz inşallah.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan yorum yapmayı. Yani teşekkürler, bol şanslar, ne bileyim veyahut da bir suçlisan desek affola, suçumuz varsa, bir yanlışımız varsa ve bunu fark ettiyseniz bize yorumlardan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biz de kendimize ona göre çeki düzen veririz. Dediğim gibi her zaman dozunda eleştiriye açığım arkadaşlar. Yeter ki saygı çerçevesinde, yeter ki birbirimize hoşgörülü olalım. Her türlü yorumunuza, her türlü eleştirinize açığım. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve arkadaşlar videoyu buraya kadar dinlediyseniz, yani şu anda bu videoyu dinliyorsanız artık yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Antalya'da noktayı koyduk. Videoyu buraya kadar dinleyenler, buraya kadar videoyu dinlediyseniz eğer yorumlara gidip videoyu sonuna kadar dinledim yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bakalım videoyu kaç kişi sonuna kadar izlemiş. Bunu çok merak ediyorum. O yüzden videonun yorumlar bölümüne gidip videoyu sonuna kadar izledim yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Akşamki İzmir 1. altılı ve 2. altılı tahminlerimizde Emir Analiz WhatsApp grubumuzdan paylaşılacak. WhatsApp'tan paylaşacağız. İzmir 1. altılı ve 2. altılı kuponlarımıza da çok güveniyoruz. Tıpkı dün Kocaeli'de 3800 lira ikramiye kazandırdığımız gibi bugün İzmir'de 1. altılı ve 2. altılıda WhatsApp üyelerimize özel iyi hazırlandık ve kazandıracağımızdan şüphemiz yok arkadaşlar. Bugün için bizlerle beraber İzmir 1. altılı ve 2. altılı tahminlerimizi bizlerden alıp bizlere güvenip oynamak istiyorsanız ki hiçbir şüpheniz olmasın. Bugün İzmir bizde diyebilirim sizlere. İzmir 1. altılı ve 2. altılı kuponlarımızda tutarlarını da söyleyeyim hemen arkadaşlar. Kupon tutarlarımız İzmir 1. altılı kupon tutarımız 40 TL. İzmir 2. altılı kupon tutarımız 50 TL. Yani toplamda İzmir'de bugün için kupon tutarlarımız 90 TL arkadaşlar. Birinci altılı 40, ikinci altılı 50 TL. Toplamda 90 TL bir kupon tutarımız mevcut. İzmir'de birinci altılı ve ikinci altılı kuponlarımıza çok güveniyoruz. Ve bundan sonraki tüm iller için, tüm yarışlar için bizlerle beraber WhatsApp'tan her gün her ile kupon alıp oynamak istiyorsanız bir ay boyunca üyelik ücretimiz 200 TL arkadaşlar. Süremiz bir ay, üyelik ücretimiz 200 TL. Yine İzmir ve bundan sonraki bir aylık süreç boyunca her ile, her koşuya doğu batı fark etmeksizin her ile bizlerden kupon alıp çifte sıralı ikili bahis de veriyoruz aynı zamanda. Bu gibi bahislerde oynuyorsanız tam yerindesiniz arkadaşlar. Hepinizi WhatsApp grubumuza bekliyoruz. Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz bir ay. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendi WhatsApp grubum olduğu için değil, İnanın bana içerisi Şampiyonlar Ligi gibi ve bu yüzden Hepinizi aramızda görmek bana onur verir, bana şeref verir arkadaşlar. O yüzden hepinizi WhatsApp grubuma davet ediyorum. Şu andan itibaren bizlere gece gündüz, yani isterse gece saat 3 olsun, 4 olsun, sabah 7-8 olsun, İzmir yarışlarına kadar bizlere mesajınızı veya dilediğiniz zaman, yani bu videoyu ne zaman dinliyorsanız, mesela 2 gün sonra dinlediğiniz videoyu o anlara bizlere WhatsApp'tan üyelik mesajı yollayabilirsiniz. Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz 1 ay. Telefon numaramıza sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Bunun altını çizerek bir kez daha tekrar ediyorum. Verdiğim telefon numarasına sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Çünkü WhatsApp özel bir telefon numarası. WhatsApp'tan ne zaman isterseniz bizlere mesajınızı yollayabilirsiniz. Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere yollamanız yeterli. Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz de 1 ay. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi arkadaşlar, güvenebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Size şunun garantisini verebilirim. Yani bir ay boyunca en az, bakın en az 20 tane kupon sizlere yakalatma sözü verebilirim. 20 tane kupon bir ayda. 20 kuponu sizlere yakalatma sözü, kazandırma sözü buradan veriyorum arkadaşlar. 552 871 0578 552 871 0578. Sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz bu telefon numarasına. Rehberinize kayıt edin. Emir Analiz diye kayıt edebilirsiniz rehberinize, telefon rehberinize. 552 871 0578. Üyelik ücretimiz 200 TL, süremiz 1 ay. Bu akşamki İzmir 1. altılı ve 2. altılı kuponumuza çok güveniyoruz. Güvenimiz tam, endişemiz yok. Kendimize güveniyoruz ve sizleri de WhatsApp'ı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok sevdim biliyorsunuz. Fakat bunu bir kez daha söyleyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuz, yani büyük ihtimal Allah uzun ömür verirse, Allah ömür verirse yarın akşam ben yine burada olacağım. Sizleri de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.